Aracın hızını düşürmeden çocukları oradan çıkarmamız lazım.
Bizden biri direksiyona geçse, araç seyir halindeyken tahliyeyi başlatsak. Sivil yaşamın olmadığı bir yere sürebiliriz o zaman minibüsü.
Yine de çok tehlikeli.
Bombanın tetikleyicisi nerede Altay?
Çocuklar ibreye bağlı olduğunu söylediler.
İbre tetikleyiciye değdiği anda patlama gerçekleşecek yani.
Evet.
Peki arabaya sen geçebilir misin?
Geçerim, planın ne?
Göstergenin ön camını sökersek?
Elimle ibreyi durdurabilirim.
Aynen öyle.
Murat, aracın sol kapısına yaklaş.
Altay, dikkatli ol.
O çocuklar ailelerine kavuşacak. Gerekirse...
Kimse ölmesin. Ne sen ne de bir başkası.
Ali, iyi misiniz aslanım?
Hepimiz iyiyiz abi. Ama ne yapacağımızı bilmiyoruz.
Aracın sol kapısını açın, yanınıza geliyorum.
Tamam. Kapıyı açın.
Ali, Ali aferin aslanım, çok iyi idare ettin. Herkes iyi değil mi? Tamam, herkes sakin olsun. Hep beraber çıkacağız buradan.